Alıştık hem de alışılmaz dediğimiz çok şeye. on metrekare bir odada günde sadece bir saat dışarı çıkabilirken yaşamaya alıştık. yirmi sekiz kişinin kalacağı yerde kırk iki kişiyle beraber kalmaya. Sonu gelmeyen bir zaman sarmalında daracık bir mekanda mekanı paylaşmaya alıştık. Hep bir uğultu varken ortalıkta kitap okuyabilmeye, bir de o uğultu ile uyuyabilmeye. Çamaşır makinesinin olmamasına alıştık mesela ve elde de çamaşırın sıkılabileceğine, bir de uzun tuvalet kuyruklarına sabahları, güneşin doğduğunu ve de battığını göremeden günleri geçirmeye alıştık. on dakikalık bir telefon konuşmasına bir haftayı sığdırabilmeye, kırk beş dakika için iki gün yol gitmeye alıştık ve cam arkasından da olsa ahize ile özlem gidermeye, mektup yazmaya, bir de mektup geldiğinde heyecanla açmaya. Kimimiz çocuğu ile beraber alıştı. O yavrunun çocukluğunu yaşayacağı devirde onu dört duvar arasında avutabilmeye alıştık. Küçüktü ve olandan habersizdi. O da alıştı büyük ve uzun duvarlara. Minicik bedeniyle bakarken avludan başka bir dünya olamayacağına alıştı. Birileri de babasız okula gitmeye alıştı. Annesi tutarken elinden okul yolunda diğer tarafındaki elinin boş kalmasına alıştı. O yanı hep ağrıdı o çocuğun, ağrısına alıştı. Kimisinin iki yanı birden ağrıdı bir de. İşte o ağrıya alışmak zor oldu. Elektrik parasını ödemeye alıştık ve pazara yalnız çıkmaya, araba bozulduğunda sanayiye götürmeye. Öncesinde iki maaş yetmiyordu, bir maaşla para arttırmaya alıştık. Dünyadaki her şeyini bir sırt çantasına sığdırmaya alıştı kimileri. Önce bir baktı tüm sahip olduklarına, sonra bir dönüş döndü ve bilinmezliğe doğru yürümeye alıştı. Kafeslere alıştı gözler, dualara alıştı diller, boynu bükük dururken uçakların kapısında gerisin geri döndürülmeye alıştı yürekler. Üç odalı evlere sığamazken bir konteynerde üç çocukla yaşamaya alıştık. Yabancılığa alıştık en çok da. Uzaktaydı kimisi de. Çok istese de dönmeyi, dönememeye alıştı. Boğazında bir yumru ile yaşamaya alıştı hasılı. Kim nerede ne halde ise geride kalanları düşünmeye alıştı. Alıştık alışılmaz denilen çok şeye. Bir şeye alışamadık, o da yanımızda olmayışlarına.